AK Parti Çorum Milletvekili ve MKYK üyesi Ahmet Sami Ceylan, kendisini hızlı tren üzerinden eleştiren CHP Grup Başkanvekili Özgür Özel'e cevap verdi.
Yine Tutludere sulama barajı bitmedi dedi. Burada Sayın Özel'e hak veriyorum. Tutludere sulama parası bitmedi arkadaşlar. Ve bundan sonra da bitmeyecek. Çünkü Tutludere diye sulama barajı diye bir proje yok. Yani bu kadar dersine çalışmamış veya yanındaki arkadaşlar yanlış bilgilendirmiş. Baraj başlamadık ki bitirelim. Baraj yok. Tutludere orası sulama projesi, barajı değil, sulama projesi. Yani bunu da ihalesi yapıldı. Bunu da mutlaka müteahhitten kaynaklanan kabul ediyoruz sorunlardan dolayı da. Bunu da biz bitireceğiz. Bu Obruk'tan Osmancık bölgesine sulama hattı. Yani baraj değil. Burada da yanlış bilgilendirmişler. Kırkdilim tünellerini bitiremediler dediler. 4 kilometrelik Kırkdilim tünelini 2023'ün 12. ayında bitmek üzere müteahhit taahhüt etti ve daha bitme süresi gelmedi. 2023'ün 12. ayında bitmesi o zaman söyleyebilirler. Tüneller daha bitmedi diye. Ve bırakın 4 kilometre tüneli, Çorum'a, Türkiye'ye 1 metre tünel yapmayanlar, 1 metre yol yapmayanlar, 2+1 oda yapmayanlar bu halk için bunları söylüyorlar, konuşuyorlar. Ben de ona üzülüyorum. Önce Çorum'a bir çivi çaksınlar. Bırakın Çorum'a bir paslı çivi milletin hizmetine sunsunlar. Ondan sonra da bize yol göstermeye çalışsınlar. Ve aynı şekilde yine esprili bir şekilde, esprisi de fena değildi, onu da hakkını vereyim. Hızlı trenle ilgili söyledi. Biz hızlı trenin de zaten bu sene açıklamasını yaptık. Bir yanlış algı vardı 2053 diye. Onu da düzelttik sizlerin sayesinde, milletimize bunları da aktardık. Ve en son yine geçen hafta Özgür Bey'den önce Ulaştırma Bakanlığı'na gittiğimiz Özgür Bey'den önceydi herhalde. Yine de şu anda 2023'te Allah izin verirse hızlı treninde ihalesini yapacağız ve ondan sonra yapım ihalesini yapıyoruz. Bakın proje ihaleleri bitti. 2023'te ihalesini yapıyoruz. Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın Çorum halkına verdiği bir sözdür, bir müjdedir. Bunu da beraber yapacağız. Ama Özgür Özel'le ben bırak hızlı treni, at arabasına bile binmem, onu da söyleyeyim.